Evet, hoş geldiniz. Hülya ben. Bir atölyemiz var, Atölye Griffon. Şimdi şöyle anlatayım. Yaptıklarınızı biz atölyeye götüreceğiz. Seramiği e, kurutma aşaması çok yavaş olması gerekiyor. Seramiği hızlı bir şekilde kuruttuğunuz zaman çok çabuk çatlamalar oluyor. Yani bunu e, şimdi artık yavaş yavaş insanlar artık evde de yapmaya başladılar. En çok gelen soru, ben yaptığım ürün çatlıyor. Yaptığınız ürünü ilk önce e, yapıp bitiriyoruz. Ondan sonra üstünü poşetle kapatıyoruz. Eğer poşetle kapatmazsak dediğim gibi çatlamalar oluyor. E, arada açıyoruz. E, yavaş yavaş hava alıp kuruyor. Ondan sonra ürün tamamen kuruduktan sonra biz onu fırına atıyoruz. Fırında bin elli dereceye giriyor. Çıktıktan sonra bu şekilde oluyor. Şu bisküvi pişirimi olmuş bir ürün. Bu şekilde çıktıktan sonra biz bunun e, zımparasını yapıyoruz. Boyaması oluyor. Boyaması da yine seramik e, boyası oluyor. Yüksek dereceye dayanıklı oluyor. Mesela bir tanesi e, akrilik boyayla boyamış, getirdi atölyeye. Fırına atıp çıktıktan sonra üstündeki boya yok oluyor. Çünkü çok yüksek derece olduğu için e, o tür boyalar dayanıklı olmuyor. Sonra çıkan ürün şu şekilde çıkıyor. Bu da üstünde e, sırlı, e, sır dediğimiz ince bir cam katman. Onu attıktan sonra normal seramik gibi kullanabiliyoruz. E, bunların bir de şöyle bir şey var. Altı boyanmıyor, sırlanmıyor. Çünkü bunları fırına koyduğumuz zaman eğer altı sırlı olursa e, fırındaki rafa yapışıyor. Oradan ürün de çıkmıyor, rafımızda gitmiş oluyor. Çimdikleme tekniğini yapacağım. Şimdi çamurunuzu çıkarttığınız zaman bir de bu çamurun belli bir süresi oluyor. Siz bunu ne kadar yoğurursanız o kadar çabuk suyu gidiyor ve e, ürünü bozduğunuz zaman yine e, yapınca kuru olduğu için yapamıyorsunuz. Onun için yaptığınız ürünü bozmadan bize söyleyin. Biz yardımcı olalım, o şekilde yapalım. Yani ürünü sürekli yapıp bozduğunuz zaman e, çamurunuz kurumuş oluyor. Ça- şöyle aldım. Şuradan bir parça koparttım. Şimdi bundan bir tane bardak yapacağım. Bunu e, önünüzde bulunan poşetlerin içine koyacaksınız. Kurumaması gerekiyor. Şöyle avuç içine aldım. Parmaklarımı çok batırmıyorum. Eğer parmağımızı batırırsak burada e, içinde hava kalıyor. O da fırına koyduğumuz zaman yine orada e, ürün patlayabiliyor. Yani içinde hiç hava kalmaması gerekiyor. Şu şekilde yaptım. Yuvarladım. Şöyle avuç içine aldım. Şuradan. Geldim. Deldikten sonra parmağım içeride, diğeri şöyle dışarıda.
Yavaş bir şekilde sıkıyorum. Burada çok sakin olmanız gerekiyor. Siz şu an yaparken sadece keyif almaya bakın. Hani şu ürünü yapacağım işte böyle çıksın demeyin. Biz şey yapacağız zaten, hani yardım edip onu yine toparlayacağız. Hızlı yaptığımız zaman ya da işte ruh halimiz kötü olduğu zaman maalesef ortaya bir şey çıkmıyor. Şöyle yaptım. İlk önce altını yapıyorum. Altını yaptıktan sonra şöyle masaya koyuyorum. Elim şu şekilde, şu iki parmak içeride olacak, bunlar dışarıda. Şöyle sıkıp çeviriyorum. Bir de şu an bunun kalınlığını görme şansımız olmadığı için ben onu hissederek yapıyorum. Yani şöyle dokunduğum zaman nerede fazlalık varsa oraya baskı yapıyorum ve çok yavaş bastırıyorum. Şöyle yaptım. Şu sırayı bitirdim. Çamur yukarı doğru çıktığı için sonra şurayı yapıyorum. En son ağız kısmını yapıyorum. İlk önce ağız kısmını yaptığınız zaman şuradaki fazla çamuru yukarıya doğru çıkarttığınızda ağız kısmı bozulmuş oluyor. Şöyle yaptım. Şu an burada sadece formu vermeye çalışıyorum. Bunun üç aşaması olacak. İlk önce ortaya formu çıkartacağız. Şu küçük çatlaklara çok bakmayın. Formu bitirdikten sonra önünüzde aletler var. Özellikle şununla şu çatlakları düzelteceksiniz. Bu çatlakları düzelttikten sonra en son e, önünüzde bulunan sünger ve suyu, e, süngeri iyice sıkıp onunla silebilirsiniz. Suyu çok fazla kullanmayın. Suyu kullandığınız zaman bir tarafına fazla su gelirse o yine kuruma aşamasında çatlama yapabiliyor. Ağız kısmını yaparken şöyle göstereyim. Şu iki parmakla şu ağız kısmını tutuyorum. Tuttuktan sonra şöyle düzeltebiliyorum. Şuraya. Bir de içini düzeltirken şu parmağınızın iç kısmını kullanın. Destekleyip sürttüğünüz zaman o düzeliyor. Böyle. O zaman başlayalım.